Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, nihayet geldiniz, gözümüz yollarda kaldı.
Saruhan'ı hayli özlemişim. Her fırsatta durduk. Nasılsın?
Gördüğünüz gibi iyiyim. Evladımızla, torunumuzla birlikte huzur içindeyiz, şükürler olsun.
Âlâ.
Hürrem, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol Mahidevran.
Mihrimah, bu ne güzellik böyle.
Teşekkür ederim sultanım. Siz de göz kamaştırıyorsunuz.
Demek burada yaşıyorsun.
Evet, hayatımdan memnunum. Malum, bir torunum var artık. Bir şehzadem daha oldu.
Büyük valide oldun desene.
Buradakiler Valide Sultan diyor. Odalarınız hazır. Evvela istirahat edin. Uzun yoldan geldiniz.
Sağ ol.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Senin adın Mustafa. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Senin adın Süleyman. Hayya, hayya. Al Mustafa. Süleyman.